Hadi bakayım gelin oğlum. V S istediniz, atalım.
Team match, let's go.
Sol düşman. Al sana bombe.
Lan yavaş gelin lan.
First point for the red team.
Hakan yavaş.
Evet, bir sıfır. Can sıkmaya gerek yok.
Ciğerimi söktün.
üç yüz elli yedi M S ne? üç yüz elli yedi M S ne?
Kill! Cover me!
Bu bir. Allah! La Ali pusmasana oğlum ya. Tamam pus. Eyvallah pus. Lan lan lan. O nasıl bir A K M ya? Lan internet bir yerinde dur be. Ah! Lan!
No mercy!
Pusma.
Reloading!
Ah! Lan sağlı sollu geliyorlar. Ayıp değil mi ya? Gel. Gel. Uçuyorum.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Yat aşağı. Ali soldasın. Lan mermi bitti. Lan. Ya ama pusmayın ya. Bu ne biçim iştir ya. Abi dörde beş gidiyoruz. Pusarak oyun alınmaz ya. Lan. O ikisi de aynı yere geçmiş. Tamam.
Teke tek gelin no.
Bekleyin. Dur bir çok büyük. Bekleyin. Neredesin? F P S düştü.
Kill!
Dur şarjör değiştireyim. Oğlum çok kastı. Bu ne biçim onun. Oha. Bir dakika F P S'e bakmak istiyorum. Dur bir ya.
Kör gözünü sikeyim mi?
Kare hızını göster. Abi. Tamam.
Lan pusma ya, pusma artık ya. Şu duvarın arkasına pusmayı bırak.
Bırakıp gitmedi.
Sen de mi bari?
Delirttin lan beni.
Ya abi pusma artık bari. Cidden pusma ya. Zaten üç yüz M S'im var. Lan ödüm patladı bir anda ya. Ah. Ya abi canın kaç ya. Cidden artık şu duvarın arkasında pusmayı bırakın. Bırak bırak. Hasbinallah.
Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel.
Abi bu M S'ler değişmiyor. Bak ya bak hala. Öl la öl. Ya yapmayın artık şunu ya. Lan. Yuh. Ya abi sağlı sollu pusuyorlar, çıldırıyorum ya. Heh, Ali gördüm seni. Bu bir.
Yaşamak lazım maceralarda mı siktir lan bura Jurassic Park gibi. Cam yakamayan yakmış kendini, aç gözünü masal bitti. Dandini dandini dastana, Al Pacino, Tony Montana.
Al lan. Oh be. Ali gelme, Ali gelme, Ali gelme.
Vurma oğlum! Vurma lan!
Abi
Vurma oğlum! Niye vuruyorsun?
ya. Heh Ali böyle oyna işte ya. Böyle pusmadan oyna. Lan. Heh. Ya abi pusma artık Ali, cidden pusuculukta master yaptın ya. Harbi pusuculukta master yaptın ya. Zaten üç yüz M S'le oynuyorum. Hah hah. Hah. Lan dokuza on sekiz ne lan? dokuza on sekiz ne?
Lan ay.
Reloading.
Gelin lan. Oha!
Nice shot.
Lan lan lan! <laughs> Ya. Ay Arda sana kaç kere vurdum ya. Sana kaç kere vurdum. Pusma artık şu duvara. Bak bak bak.
Cover me.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Expired.
Lan lan lan.
The red team is in the lead.
Ya yetti ya, yetti, dur. <laughs> Güzel on bir sayı yaptık. Artık böyle uçarım ha.
No mercy. Reloading.
Lan Ali. Ne ara dolaştın lan? iki dakika kaldı. Şöyle bir bomba sallamanın
Ol düşman. Al sana bombe.
Pusuculukta master arkadaşlar. Lan Ali. Cidden ya, ne pusuyorsun be.
Target down.
beş mer Aa beş mermiyle aldım.
Expired.
Yuh, beş mermiyle aldım.
Kill. Reloading.
Çevireceğim lan. Ah! Kör oldum.
Target
Aa aldım lan. Ya Ali tövbe, ödüm patladı be Ali.
Enemy down. Cover me.
Ya Arda pusma ya, pusma artık şurada pusma ya. Arda yine pek pusmuyor da Ali ne pusuyorsun be? Adam duvarın arkasına geçmiş.
Expired.
Aa! Lan gelme. <laughs> Ya.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur.
Ya son bir dakika hadi. yirmi yapayım ya.
Kill.
Bu bir. Lan! Oğlum bunun M yedi yüzü ne öyle? İki mermi de öldürüyor beni.
Evet arkadaşlar, videomuzun başlığı çıktı. dokuz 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 M S'te. Ha!
Bir kiracıyız. Yoluna kurban olurum sümbülüm. Ama üzgünüm, bitmiyor sürgünüm. İki noktaya varmıyor bir günüm. Sana çiçek bir düşmana süngüyüm.
Tamam.
Sana kalbim düşmana yol görünür. Bir de kaybediyor hayat hoş görünür.
Nasıl yapılır?
Bir sevgi istedik hor görünür. İki kalp tek gönülse zor gömülür. Derdim büyük ama yolunda planlar.
Gel
Sana koşamam ayağımda pranga. Ama temde on gün travma. Kulağımda melodi ve dram var. Ki İstanbul sana alışmadım. Benim olmayan
Lan bitti ya. Of, base'de bekliyorlar.
Red team victory.
Ya cidden. Pu-, bak bak bak, base'de bekliyorlar ya. Pusmadan oynam. Pusmayın abi ya, cidden ya. Arkadaşlar maalesef videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.